Alexander Sörloth geri dönüyor. Leipzig yönetiminden Trabzonspor'a teklif var. Taraflar anlaşmak üzere. Sörloth transferinde sadece ufak detaylar üzerinde görüşülüyor. Ayrıntılar videomuzda. Keyifli seyirler. Sezon başında Trabzonspor'dan Leipzig'e büyük umutlarla transfer olan Alexander Sörloth bir türlü ağları sarsamıyor. Alman ekibiyle ligde yedi, Şampiyonlar Ligi'nde bir karşılaşmaya çıkan yirmi dört yaşındaki forvetin hala siftahı yok. Durum böyle olunca Leipzig taraftarlarından çatlak sesler yükselmeye başladı. Alman takımında Sörloth'un hatalı bir transfer olduğu konusunda yorumlar yapılmaya ve bu oyuncunun kendisini acilen geliştirmeye ihtiyacı olduğu yönünde yorumlar yapılmakta. Alman basınından da gelen eleştiriler mevcut. Mesela Bild gazetesi Alexander Sörloth hakkında ağır eleştirilerde bulunuyor. Sörloth ne zaman patlama yapacak? yirmi milyon euroluk forvetin yedi haftada gol katkısı yok. Takımın en golcü oyuncusu sol beki sözlerini kullandı. Ve Trabzonsporlulara müjde. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'in gol kralı olan ve attığı jeneriklik gollerle Kuzey'in kralı olarak adlandırılan Alexander Sörloth yeniden Trabzonspor'la anılmaya başladı. Şöyle ki sezon başında Leipzig'le beş yıllık anlaşma sağlayan yirmi dört yaşındaki forvet gelişimini tamamlaması için Bordo Mavili kulübe yeniden kiralanması gündemde. Alman ekibi Norveçli Yıldız'dan beklediği katkıyı sağlamadığı için Trabzonspor'a kiralama teklifinde bulundu. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun ise bu teklife sıcak baktığı ve Sörloth'a her zaman kapısının açık olduğunu Leipzig'e ilettiği öğrenildi. Alexander Sörloth'un da Trabzonspor'a geri dönme konusunda oldukça heyecanlı olduğu ve bunun için gün saydığı söyleniyor. Trabzonspor'daki yakın arkadaşı Trondsen'le sürekli görüşen Sörloth'un Leipzig'te aradığı ortamı bulamadığı ve mutsuz olduğunu da arkadaşıyla paylaştığı ifade ediliyor. Bir aksilik olmazsa Sörloth Ocak ayında bir kez daha Trabzonspor forması giyecek diyebiliriz. Her ne kadar Leipzig'in Galatasaray forması giyen Brezilyalı savunmacısı Marcao ile ciddi şekilde ilgilendiği ve bu transfer için gerekirse takas yoluyla Sörloth'u gözden çıkartabileceği haberi kulağımıza gelse de Sörloth'un Türkiye'ye geri gelme konusunda opsiyonunu çok sevdiği Trabzonspor'dan yana kullanacağını düşünüyoruz. Hem camiayı tanıyor olması hem de burada çok sevdiği arkadaşlarının olması Galatasaray seçeneğini zayıflatmakta. Evet, Sörloth Ocak ayında Trabzon'da. Trabzonsporlulara bu müjdeli güzel haberi verdikten sonra şimdi bu oyuncunun Trabzonspor adına kaydettiği birbirinden enfes gollerle baş başa bırakıyoruz sizleri. Bir taraftan bu harika golleri seyrederken bir taraftan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler.